28 Şubat'ın yıl dönümünde açıklama yapan AK Parti Kocaeli İl Başkanlığı 28 Şubat dönemine hala özlem duyanların olduğunu ifade etti.
28 Şubat başına ne sıfat getirilirse getirilsin, amasız, fakatsız, düpedüz bir darbedir. Millet iradesine silah çekilmiştir. Seçilmiş hükümet süreç içinde silahların gölgesi altında görevinden el çektirilmiştir. Sözde irtica bahanesiyle bu ülkenin öz evlatlarına sırf dini inançlarından dolayı karalama, aşağılama, işten çıkarma, fişleme ve engelleme gibi yöntemlerle topyekün bir karanlık kampanya başlatılmıştır. Çok geniş toplum kesimleri katsayı adaletsizliği ve başörtüsü zulmü gibi hukuk dışı uygulamalarla kamusal alandan adeta silinmeye çalışılmıştır. Gençlerin hayatları karartılmıştır. İnsanların gelecekleri ellerinden alınmıştır. Darbeci zihniyet bu ülkenin vatandaşlarına yönelik gözü dönmüş bir nefretle hem toplumu hem de siyaseti dizayn etmeye çalışmıştır. Ancak aziz milletimize 1000 yıl sürecek projeler dayatanlar en net cevabı yine milletin kendisinden, sandıktan almışlardır. 2002 yılında iktidara gelen AK Parti geçen yıllar içinde sadece bu ülkede altyapı atılımı yapmakla kalmamış, medyadan bürokrasiye, sermayeden siyasete, darbe ve vesayet odaklarını teker teker bozguna uğratmıştır. Bunların artıklarıyla da her koşulda mücadele devam etmektedir. Bugün gurur duyduğumuz, başta savunma sanayimiz gibi alanlardaki başarılar vesayet odaklarının çökertilmesinden sonra elde edilmiştir. Bu büyük dönüşümün en büyük mimarı olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu millet hukuk ve sandık yoluyla içerideki ve dışarıdaki tüm darbe yandaşı güruhların planlarını boşa çıkarmıştır. 15 Temmuz direnişi bunun en büyük nişanesidir. Yine son zamanlarda bazı çevrelerin vesayet günlerini çağrıştıran açıklamaları da bizlere 28 Şubat dönemine özlem duyanların olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır. Dünyaya gıpta ettirecek bir demokratik seçim sonucu iş başına gelmiş Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Cumhurbaşkanımızın sandıkta bükemedikleri bileğini demokratik dışı, hukuk dışı yollarla bükme arayışında olanların tarihten ders alması gerekmektedir. Bu ülke için taş üstüne taş koymayı bırakın, bilakis milletin sırtından kazandıklarıyla millete istikamet çizmeye çalışanları da yine en iyi milletin kendisi görmektedir. Bizler AK Parti olarak Allah'ın izni, milletimizin oyu ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde bugüne kadar ülkemize hizmet üretme aşkı ve darbecilerin karşısında dik durma azmiyle durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Milletimizin bir daha 28 Şubat gibi süreçleri tecrübe etmemesi için demokrasi bilincini ve millet iradesi fikrini her zaman canlı tutacağız. Kamuoyuna saygılarımıza duyurulur.
Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanlığı İl Danışma Kurulu toplantısı ikinci oturumunda konuşan İl Başkanı Vekili Sadun Azak, hükümetin kayyum politikasına tepki göstererek bu halkın oy hakkında yapılmış bir darbedir ifadelerini kullandı.
Değişen dünyaya, dönüşen topluma, yeni ekonomik ve siyasi dinamiklere uygun bir programla halkın karşısına çıkmalıyız. Sosyal adaletin, demokratikleşmenin, özgürlüklerin ve ekonomik refahın daha güçlü savunulduğu, toplumun tüm kesimlerinin sesi olan bir program inşa etmek zorundayız. İşte bu yüzden hep birlikte partimizin politikalarını güncelleyerek halkın taleplerini doğrudan karşılayan bir vizyon ortaya koyacağız. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, ülkemizin dört bir yanında yoksulluk, adaletsizlik, baskı ve her geçen gün baskılar her geçen gün derinleşiyor. İçinde bulunduğumuz süreç sadece bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda bir demokrasi ve hukuk krizidir. Bugün Türkiye'de adalet sadece bir kavramdan ibaret hale gelmiş, yargı bağımsızlığı yok edilmiş, hukukun üstünlüğü ayaklar altına alınmıştır. Son yıllarda iktidarın sistematik şekilde uyguladığı baskı politikalarının en vahşi örneklerinden bir tanesi kayyum atamalarıdır. Halkın iradesi yok sayılarak seçilmiş belediye başkanları görevden alınmaktadır. Bu sadece bir belediye başkanının değişimi değil, halkın oy hakkına yapılan açık bir darbedir. Bu kabul edilemez. Kayyum düzeni halkın demokratik iradesini doğrudan bir müdahaledir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler bu demokrasi gaspına asla sessiz kalmıyoruz, kalmayacağız.
Yeniden Refah Partisi Kocaeli İl Başkanı Ahmet Emre Aydın, düzenlediği basın toplantısında Diyanet'in belirlediği fitre üzerinden hükümete yüklendi.
4 kişi 180 liradan bir sahur 720 lira. 4 kişi 180 lira, bir iftar 720 lira. 4 kişilik ailenin bir günlük iftar ve sahurunun toplamı 1440 lira. 4 kişilik ailenin 30 günlük iftar ve sahurunun toplamı 43.200 lira. Asgari ücret ne kadar? 22.104 lira. En düşük emekli aylığı ne kadar? 14.469 lira. Nasıl çıkacağız bu hesabın içinden? İnsanlarımız Ramazan'ı nasıl geçirecek? Askıda ekmek uygulamasını biliyoruz. Şimdi Ramazan vesilesiyle askıda pide uygulaması da başlar. Bu arada Cumhur İttifakı ortağı MHP askıda buğday uygulamasını başlattı. Askıda 9 kürek buğday diyor. Yani 225 kilo. Cumhur İttifakı da bu çağrısıyla açık itiraf ediyor ki kırsaldaki vatandaşımız, köylümüz bile öğütülmemiş buğdaya muhtaç durumda. Değerli basın mensupları, bu ekonomik darboğazdan, geçim darlığından çıkış yolu alınacak Erken seçim kararıyla hekimi de reçeteyi de değiştirmektir. İlk seçimde Yeniden Refah Partisi'ni iktidara getirmek, milli görüş ve adil düzen reçeteleriyle yolsuzluğu da yoksulluğu da bitirmektir. Sözlerime burada son verirken Ramazan-ı Şerif'in maddi manevi kurtuluşumuza ve sürekli huzura vesile olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Son dönemde oto yıkama sektöründe yaşanan fiyat artışları dikkat çekiyor. Kuzey Otomotiv İnşaat İş Yerinin sahibi Burak Küçük, oto yıkama ücretlerindeki artış hakkında açıklamalarda bulundu.
Normal. Bütçeler yükseldi, alım gücü yükseldi. Yani bizim de şey olmamız lazım yani yıkamaların fiyatlarını yükseltmemiz lazım. Biniyorlar arabaya geri gidiyorlar yani başka bir şey olmuyor. Yani her şey dahil 10 lira ödüyor. Kışın 10 lira oluyor, yazın daha gelmedi zamlardan. Çok yıkama odaklı çalışmadığımız için kendimiz yıkıyoruz.
Çayırova Belediyesi ve Çayırova İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün ortak çalışması kapsamında Çayırova İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı görev yapan polisler, Çayırova Belediyesi'nin bilgi evlerindeki velileri dolandırıcılığa karşı bilgilendiriyor.
Size kısa bir bilgilendirme yapacağız dolandırıcılıkla ilgili.
Avukatlık bürosundan arıyoruz diyorlar. İşte bir icra takibiniz var. Şöyle yapın, şu kadar parayı gönderirseniz işte takibi kaldıracağız. Bu da dolandırıcılık bir yöntemi. Polis hiçbir zaman telefonda bilgilerinizi istemez. Hiçbir zaman para istemez. Hiçbir zaman şu emniyet binası, karakolun dışında hiçbir yere kimseyi çağırmaz. Bunu bilin bir defa. Bununla ilgili tedbirli olun. İşte FETÖ, terör gibi banka bilgileriniz ele geçirilmiş gibi konulara inanmayın. Bunlarla ilgili eğer böyle şeyler gelirse mutlaka emniyetin bir birimine gelin, durumu anlatın.
Ödül kazandınız diye size belki telefonlarınız günümüz dünyasında sosyal medyadan çok fazla linkler gelir. Ödül kazandınız, bekleyen kargonuz vardır. Bunlara tıklarsanız yani banka hesaplarınız ya da bilgileriniz dolandırıcıların eline geçebilir.
Gölcük Belediyesi, Ramazan ayının manevi atmosferini miniklere tanıtmak ve geleneksel Ramazan etkinliklerini yaşatmak amacıyla düzenlediği Minik Kalpler Ramazan'ı Sertaç Abi ile Karşılıyor etkinliği büyük bir ilgi gördü. Saatler öncesinde etkinliği gerçekleştireceği Gölcük Kongre Sarayı'nı tamamen dolduran yüzlerce çocuk, hayranı oldukları sosyal medya yayıncısı Sertaç abilerini beklemeye başladı.
Beni YouTube'dan tanıyanları bir görebilir miyim? Bir alkışlasın tanıyanlar bakayım. Peki.
Ali Yıldırım Sezer Beyefendi.
Selamünaleyküm kıymetli çocuklar. Duyamadım. Selamünaleyküm.
Aleyküm. Son ve en yüksek. Selamünaleyküm. Maşallah sizlere çocuklar. Şimdi biz neyi istiyoruz biliyor musunuz? Hep böyle yaşı ilerleyenler bizim işte çocukluğumuzdaki Ramazanlar, ah eski Ramazanlar diyorlar. Siz de büyüdüğünüzde, daha ileri yaşlara geldiğinizde bugün hatırlayın. Bizim çocukluğumuzdaki Ramazanlar böyleydi diye hatırlayın. Hatıralarınızda böyle hoş böyle bir anı olsun istiyoruz. O yüzden sizi bu akşam Sertaç abiyle de buluşturacağız. Unutamayacağınız bir akşam olduğunu söyleyebilirim. Çok kişinin emeği var. Eğitime Destek Platformumuzun, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Gölcük Müftülüğümüzün, İlim Yayma Cemiyeti Kocaeli Şubemizin ve bütün bu platforma destek veren derneklerimizin desteğiyle ve Gölcük Belediyesi'nin katkılarıyla bu akşam düzenleniyor. Ben hepinizin gözlerinizden öpüyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Ben böyle muhteşem bir kalabalıkta bir selfie olsun istiyorum. Selfie çekeceğim ama siz de orada elinizi sallayacaksınız. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Haydi bakalım fondan müziğimiz gelsin. Kaldır elleri ayağa. Kaldır balonları.
Olay Kocaeli'nin İzmit ilçesinde Sanayi Mahallesi sitesi 1. Cadde'de meydana geldi. Silah sesi duyan vatandaşlar 112 acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler park halinde bulunan otomobilde başından vurulmuş halde AÖ isimli şahsı buldu. Ağır yaralı olan AÖ ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Hayır abi, şey tam oturmadı bu tarafa, sağa doğru.
Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde kontrolden çıkarak devrilen tırın sürücüsü yaralandı. Trafiğe kapanan yol yaklaşık 3,5 saatlik çalışmayla açıldı.